Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Doors'la karşınızdayım. Farkındaysanız çok uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü çok hastaydım ve herkesten bu kanalı bomboş bıraktığım için çok özür dilerim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Bugün Roblox Doors'u bitireceğiz. Bakın sözüm sözdür. Bitirmezsem benim de adım Ahmet Muhsin değildir. Öyle söylüyorum ve bir videomuza geçiyorum. İlk öncelikle bir güncellemenin geldiğini siz de biliyorsunuzdur. Otel güncellemesiydi bu. Ve yeni yeni varlıklar gelmişti. Ve bu yanlış hatırlamıyorsam üçüncü Doors çekişim. Haydi başlayalım sevgili dostlar. Şöyle. İlk öncelikle şuralara bir bakalım. Para var mı? Allah'ım. Konuşamıyorum. <laughs> Paralar varsa alırız. Şimdi ben çok uzun zamandır oyunu oynamadığımdan birazcık şey oluyorum. Unutuyorum. Ama çakmak bulduk. Güzel. İyi iyi. Başlangıcımız bence çok iyiydi şu anda. Şöyle 5. kapıya kadar geldik. Arkadaşlar şimdi şu çok iyi para çıktı ya. Bugün gerçekten çok şanslıyım ha. Neyse. Yine bak çıktı. Allah. Seni gidi seni.
Hı. Sandık. Sandık mı çıkacak? Ve sandıklar çıktı. Resmen sandıklar çıktı. Topladık. Şöyle. Aha. Anahtarlı. O da bu. Kesin. Evet. Böyle şuralardan birazcık şey alayım. Ganimet. Para çıktı. Diğer yerden bakalım neler çıkacak. Sandık. Gayet iyi. Bugün gerçekten de çok şanslıyım ha. Şöyle toplayalım paralarımızı. İsterseniz ben anahtarları bulayım. Ondan sonra görüşelim. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Tam videoyu durdurdum. Anahtar karşıma çıktı. Hoşuna şey yapmışım. Durdurmuşum. Neyse. 10. kapı. Karanlık sandım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Anahtarlı oda. Şaşırdık mı? Hayır. Ne yapalım? Bizim için sadece biz zaman kaybı. Şimdi çünkü acele ediyorum. Bir dakika. Rush sözümü bölmeseydin keşke. Arkadaşlar ben şimdi video sürem çok çok fazla olursa video kendiliğinden kapanıyor. O yüzden öyle bir şey yok. Olmaması için aceleyle şu anda şey yapıyorum. Oynuyorum. Konuşamıyorum resmen ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Bir an rush geliyor sandım ha. Çok korktum. Neyse. Oyunu var abi. Allah. O ses neydi lan? Tövbe tövbe tövbe.
Sen nasıl bir şeysin ya? Quietness. Ne demek o olduğuyla alakalı gram bir fikrim yok. Kim bilir ne abi. Sakin abi, sakin. Şöyle seni. Vitamin. Severiz abi. Özellikle Seek'te çok işimize yarar. Poyraz'ın kardeşi. Anlayan anladı. Anlayan anladı. Karanlıkmış. Şalter yok. Şöyle çekelim bunu. Şu an var ya yemin ediyorum tüy elim diken diken. Nedense bir geriliyorum şu anda. Esası yani size şöyle bir şey soracağım. Sizce Doors'un hikayesi nedir? Onu yorumlarda bir tartışalım. Çünkü Doors gerçekten çok gizemli bir oyun bence. Sizce? Ah, ne oluyor? Aga soktuk resmen ya. Yani bu Roblox Doors'un bir sırrı var. Ama kim bilir? Affedersiniz. Ama kim bilir ne? Gelecek. Geliyor. Rush abi, sakin ol abi. Korkuyorum abi. Burası mı? Burasıymış, tamam. Ah, Allah. Bakalım ben Seek'le ne yapacağım? Bir dakika, Seek'in gözü mü var? Gözü de yok. Varmış. Seni gidi Seek seni. İnşallah paslamamışımdır. <coughs> Çok pardon.
Hastayım da birazcık. Ay. Bakalım bir şuna. Bu bir resim değil. Resim değilse ne abi bu? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tut tut tut. Aha da. Bakın. Eğer dupe geldiyse şöyle yapın, kapı açılıyorsa gerçektir. Bu taktiği de başka bir kanaldan öğrendim. O paraya bak. Allah ayda. Ben çok korkuyorum ama. Ya şey yapamazsam abi. Koş abicim, koş koş koş. Yaparım ben. Sakin olmalıyım. Sadece. Poyraz'ın kardeşi sakin ol. No olursun. Ah ah. Neresiydi? Burasıymış. Tamam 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 tamam. Sakin sakin sakin. Kuzenler, kardeşler, koş koş koş, dur dur dur. Ne oldu? Geldim. Ne oluyor ya? Işık parçalandı resmen. Halt. Halt'ın habercisi bu. Ne oluyor abicim ya? Aa dıdıt. Odamdan ses geldi. <laughs> Ondan korktum. Maymuncuk çok severim. Çok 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 severim. Şunu da topladığımıza göre Halt'a karşı korkuyorum. Bakalım. Halt'a karşı ne yapacağız? Haydır Allah, haydır Allah, tövbe, bismillah. Bu ne böyle? Neredeyim ben? Ay. Hayır, hayır, hayır. Sakin ol, sakin ol. Tamam.
Lütfen sakin ol halt. Tamam. Tamam, sakin. Sakin. Gelme. Bak ne olursun gelme. Hadi koş. Koş Ahmet Muhsin, hadi. Oh. Oh. Ah, para. Ay. Çok korktum arkadaşlar ya. O neydi öyle? Çok korktum. Yani. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Girdik valla. Ben şu an neredeyim abi? Burasıdır, tamam. Rush vermiyorsun, tamam. Aa, bu oyunun yapımcısı ya bu. Aykırı. Garipmiş. İki tane kilitli kapımız var. Yani dup. Biliyor musunuz? Maymuncuğumu burada harcamam. Kesinlikle. Ben isterseniz bir anahtarı... Abi. Ya ben en son videoyu durduracağımda neden böyle bir şey yaşanıyor ya? Allah Allah. 44'müş. Tamam abi, 44. Sensin 44. Rush. Rush kardeşim, rush. Hoppa. Haydi bismillah. Tamam abi, sakin. Bir sıkıntımız var mı acaba? Çok korkuyorum ya. Kapı neredesin kapı? Tamam, buradasın. Çakmak da yetecek ha. Ve figür. Sana çok yakınız figür. Hadi bakalım.
Önerli odalar. Ve geldik. Figür kardeşimizin yanına. Şöyle. Şunlar boş. Ve şu da boş. Şimdi kaderle yüzleşme zamanı. Selamünaleyküm kardeş. Şimdi çok sakin olacağız. Kitaplarımız nerededir? Bakalım şuraya. Burada bir tane buldum. Neyse. Figür neredesin ya? Korkutuyorsun ha. Tamam. Kitap. Ne oluyor? Neredesin? Neredesin? Dur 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 dur. Sakin ol. Geliyorsun sandım ya. Geliyor musun? Gelecek misin? Gelmedin. Tamam. Seni de aldım. Seni yazdım kalpte. Sustum. Sustum sustum. Tamam. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Bir sakin olun. Sakin. Şurası boşmuş, tamam. Allah Allah. Kaç. Kaç. Geliyor musun? Gelmiyorsun. Ama neredesin figür? Tamam. Şurası boş. Şurası da boş. Tamam o zaman sola. Sola gidelim abi. Biz ya. O zaman. Figür. Korkutma beni. Neyse tamam. Heveslemek yok abi. Kitap vardı ama figürümüz de eksikti. Geliyor musun figür? Geliyor musun? Tamam. Gelmiyorsun. Geliyorsun ama sanki. Yok. Tamam o zaman.
Şurada abi var bir tane. Al ve kaç çabuk Ahmet Muhsin, çabuk koy. Tamam, sakin Ahmet Muhsin, tamam. Hayır. Figür sakin ol dostum. Arkadaşlar şu an ben çok fazla korkuyorum ya. Gidiyor musun? Tamam o zaman. Tuttum. Bak figür. Git şu şuradan ya. Şuraya yerleşmeliyim. Orada. Dur. Ne olursun dur lan. Son anda, yemin ediyorum son anda arkadaşlar. Son anda. Ben ne yaptım lan böyle? Haga soktum. Figür bu. Bak. Ne olursun bak, sakin ol. Gelme artık, gelme ya. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Bakayım şurası da boş. Şurası da boş. Şuraya yerleşelim. Ba, tamamdır abi. Arkadaşlar. Bye bye. Neyse. Şurada top var mı? Ya. Aa! Aa! Dı dı dı. Ne oluyor abi? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Figür sakin ol dostum bak. Anlaşamıyor muyuz biz seninle ya? Hadi bay bay. Şurası boş. Burası da boş abi. Şimdi şurasına boş. Şurası da boş. Dolu. Boş. Koş Ahmet Muhsin, koş. Tamam. Şimdi şifreyi çözme işi kaldı. Şöyle. 8. Bakın. 8. 8 kare neymiş 1. Üçgen 3.
Daire 5. Şu şekil 8. 8. Tamamdır abi. 8 8 8. 1 3 5 8. Çabuk hadi hadi çabuk çabuk. Açılsana kapı. Açılmıyor. Heh. Oh be sonunda be sonunda ya. Sonunda. Selamlar. Oh be sonunda. Şimdi fenerimiz var. Şuyumuz var. Çakmağımız var. Vitaminimiz var. Çok iyi. Tüm her yere aldım hani ya. Tamam o zaman. Birazcık da bağış yapalım. Mutlu musun he Jeff? Mutlu ya. Mutlusun he? Neyse o zaman ben gideyim. Bu ses ne ya? Aa dıdıt. Hayır. Hayır. Ama ben ya görmemiştim onu. Ya yemin ediyorum sesi sonradan geldi ya. Öf ya. Nasıldır bir şeydir ya. Of ya. Yemin ediyorum. Neyse ya. Bir tur daha oynasak mı diye düşünüyorum. Ama zamanımız birazcık kısıtlı. O yüzden bitireceğim. Arkadaşlar gene başaramadık. Artık bundan sonra benim adım Ahmet Muhsin değil ulan. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hatta şöyle bir şey yapayım ben. Dakika.
Şöyle. Emojilerimiz yokmuş yani. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. İyi.